Herkese selam. Bugün Defneci'ye özel video yapıyorum. Evet, söz verdiğim gibi sınıfın çalışkanı ve örnek öğrenci onu ekleyeceğim. Tabii herkese ekliyorum. Sonra da sınıf listesine geçeceğim. İnşallah bugün yapabilirim o sınıf listesinde. Çünkü çok fazla yorum var. Hepsini de yapacağım. Söz veriyorum. Ama geç olabilir. Çok üzgünüm. Yapacak bir şey yok. Çünkü bayağı yorum var. Çok teşekkür ederim. Daha yorum yazabilirsiniz. Ama geç olabilir maalesef. Üzgünüm. Şimdi e, Defne. Sıra Defne'de. Defne. E, bir de Yıldız'dan keseyim. Bu şimdi kalp örnek öğrenci olacak. Zaten biliyorsunuz, videolarımı izleyenler biliyor. Devam videolar gelsin mi? Yorumlara yazın. Defne. Hemen bu defneleri yapıştırıyorum. Kalbi örnek öğrenci. Yıldızı da sınıfın çalışkanına. Evet, öğretmencilik vlogda matematik şampiyonundakileri ve kitap kurduğumdakileri değiştireceğim. Sınıf listesini değiştireceğim. Bir sürü şeyler yapacağım. İzlemeye devam edin. Şöyle hemen bandı sarıyorum. Hop, Defne'yi hemen örnek öğrenci yapıştırdım. Şöyle. Defne şuraya yapıştı. Evet, örnek öğrencide İnci, Eylül, Ela, Erva, Meryem, Defne var. Meryem Özdemir. Annemle alış. Aynı şey yani. Defne'yi bir daha hemen sınıfın çalışkanına yapıştırıyorum. Evet. Öğretmencilik vlogları herkes çok izliyor, çok beğeniyor. Ben de oynarken çok beğeniyorum ve siz de beğendiğiniz için çok seviyorum ben de. Çok teşekkür ederim bu arada isimlerinizi yazdığınız için. Defneci'yi de yapıştırdım. Evet, Defneci'ye de hemen bittik.
Hı. Şimdi iki, üç, dört, beş. beş kişi kaldı. Sonra da sınıf listemizi yapacağız. Acaba nasıl olacak sınıf listemiz? Yorumlara yazabilirsiniz isimlerinizi ve soy isimlerinizi. İsterseniz soy isimlerinizi yazmayın. Soy isimlerinizi yazmayanlara zaten cik cuk eki getiriyorum. Bay bay. Teşekkür ederim Defne Cik. Bay bay.